Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca. Biraz çalışsam tamamını yapabilirim diyenler için matematik antrenörü kitabımızı çözmeye devam ediyoruz. Sayfa kırk dörtteyiz ve kırk dördüncü sayfanın ismi soru sayfası. Soru sayfasında sekiz tane soru var ve bunların altında şıklarda cevapları gizli. Doğru şıkkı bulmak bize kalmış. Arkadaşlar bu sayfayla beraber kitabın bütün videolarını, bütün çözüm videolarını bulabileceğin e, oynatım listesi hemen bu videonun sağ üst köşesindeki i harfinde mevcut. Yine e, kitabın açıklama kısmında bahsettiğimiz oynatım listesinin linki var. Oradan da bulabilirsin. Yine sizin için hazırlamış olduğumuz e, bir web sayfası var. O da açıklama kısmında yerini alıyor. Arkadaşlar bu tarz projelerin devamı için lütfen bu videoyu beğenip paylaşıp kanalımıza abone değilseniz eğer kanalımıza abone olun ki bizler de yeni kitaplar, yeni yayınlar, yeni çözüm videolarıyla anlaşıp en azından sizlere yardımcı olmaya çalışalım. Arkadaşım birinci soru. Birinci soruyu yapacağız ve birinci soruyla beraber bütün kitabı çözmeyi hedefliyoruz. İnşallah bütün bu videomuzda sekiz tane soruyu çözelim. Sonrasında Allah kerim. Birinci soru x, y artı dört y artı x z artı dört z ifadesini ortak çarpan parantezine alınmış hali nedir? Şimdi ikisinde de ortak olarak bir şey gördüm. E, dörtleri gördüm. dört parantezine aldığım zaman burada ne gelecek? Bakın şu dörtlerden sadece konuşursak dörtlerin olmadığı zaman y artı z gelir. Parantez içerisinde y artı z. Şurada da yine x'leri gördüm. Dörtler dışında kalanlardan x'ler var ortak. Bunlar da x parantezine alınca ne gelir? Y artı z gelir. E, ikisinde de y artı z mevcut. O zaman y artı z parantezine alırsak ne gelir? X artı dört gelir. O zaman cevap ne? X artı dört çarpı y artı z de olabilir. Y artı z çarpı x artı dört de olabilir. Hangisi? C şıkkı sanki değil mi? Y, Z. Evet. X artı dört sanırım bu. Evet. Cevap C şıkkı. Bir daha anlatayım mı? Öncelikle şu yukarıdaki ifadeyi aşağıda bir daha tekrarlayın. Yazın arkadaşlar. Erinmeyin bundan. Çünkü yazdığınız zaman ifadeleri bir daha gözden geçirmiş olursunuz. Şimdi bunu yazdıktan sonra bakıyorum ki ikisinde de ortak olan dörtler var. dört parantezine aldığım zaman buradan y artı z geldi. Sonrasında ikisinde de x var ortak olarak. X parantezine aldığım zaman buradan da y artı z geldi. Şimdi y artı z'nin içinde bulunduğu iki tane terim oldu. Y artı z bir de y artı. Gördün mü iki tane terim? İkisini de y artı z parantezine alırsak X artı dört gelir. O zaman y artı z parantezinde x artı dört bu işlemin cevabıdır. Yani C şıkkı. İkinci soru. altı parantezinde A B eksi iki artı üç parantezinde iki A B artı dört işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? altı içeriye dağıttığımızda altı çarpı A B altı çarpı eksi ikiden eksi on iki. üç içeriye dağıttığımızda üç ile iki B A B'nin çarpımı artı altı A B üç ile dördün çarpımı artı on iki oldu. Şu eksi on iki ile şu artı on iki birbirini götürürse cevap olarak sadece on iki A B kalır. on iki A B'yi nasıl bulduk? altı tane A B, altı A B toplarsak on iki A B A seçeneği olur arkadaşlar. Üçüncü soru kırk sekiz eksi yirmi dört x artı on iki ifadesi aşağıdakilerden hangisine, hangisinin ortak parantezine alınamaz? Şimdi kırk sekizi, yirmi dördü ve on ikiyi ayırmak istiyorum. kırk sekiz dediğim şey aslında şudur. kırk sekiz ortak çarpan parantezine aldığımız arkadaşlar. iki, yirmi dört, iki, on iki, iki, altı, iki, üç, üç, bir gelir. Yani kırk sekiz şöyledir arkadaşlar. kırk sekiz yapmak için iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç çarpı bir gelir. Yani tamam. yirmi dört içinde yirmi dört nedir? iki çarpı iki çarpı iki. iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç. Gördün mü? Bak şurası yirmi dört. on iki içinde on iki de zaten şurada mevcut. on iki içinde e, burada bir de x var tabi. on iki içinde iki çarpı iki çarpı üç y geldi. Şimdi bunların hangisinin ortak parantezine alınamaz diyor değil mi? on iki ikisinde hepsinde ortak mı? Bakalım. dört, dört, üç, dört, şey iki, iki, üç, iki, iki, üç. Görüyor musun? iki, iki, üç, iki, iki, üç, iki, iki, üç. Hepsinde ortak. Bu alınabilir. dokuz. Hepsinde ortak mı? Hayır. Zaten bir tane üç var. Olmayacak. Bu değildir. Muhtemelen bu değil. altı. üç ile ikinin çarpımı değil mi? iki ile üç. Değil mi? iki ile üç hepsinde var mı ortak? Evet. Hepsinde ortak. üç var mı hepsinde? Evet. iki var mı hepsinde? Var. Bu olur. Bu olur. Bu olur. Bu olur ama bu olamaz. Çünkü dokuzu bulabilmek için üç tane üç yani iki tane üç olması lazım ama her birinde birer tane üç var. İkinci üç olmadığı için cevap B seçeneği olacak. Dördüncü sorudayız arkadaşlar. dört çarpı A, dört çarpı x artı a bölü iki x artı iki a. Burada iki parantezini alırsak arkadaşlar şöyle olacak. dört çarpı x artı a bölü iki parantezini aldığımızda iki çarpı x artı a olur. Bunlar birbirini götürürse iki, dört bölü ikiden iki gelir. Yani şurası komple ikidir. Şu ifade komple ikiye dönüştü. Güzel. Yan tarafa geçiyorum. Yan tarafta da şu var arkadaşlar. üç x eksi üç b bölü b eksi x. B eksi x. Dikkat et burada. B eksi x. O zaman ne yapacağız burayı? E, şurada önde eksi var. Bunu unutmayalım. Şu işaretin eksisini unutma, tamam mı? Şurada kalsın. Şurayı ben şimdi bunu unutayım. Şu, şurada unutayım. Devam edeyim. Burayı eksi üç parantezine almak istiyorum. Eksi üç parantezine alırsam x'in önüne eksiyi getirmiş olurum. Ne oldu? Eksi x olmuş oldu. Çünkü eksi üç ile eksi x'in çarpımı üç x yapacaktır. Burada da eksi üç parantezine alırsam b gelecek. Yani artı b.
Devam edersek B eksi x. B eksi x dediğim şey aslında eksi x artı b'dir. Yani bunlar birbirini götürecek. Buradan ne geldi o zaman? Eksi üç. Güzel. Eksi üç geldi. Bir de şurada hoppa işlemin eksisi var. Onu unutmayalım. Onu unuttuğun an zaten işlem yanlış olur. İfade şu hale döndü. Eksi eksi üç. Eksi eksinin çarpımından artı oldu. iki artı üçten beş. Cevabımız E seçeneği oldu. dört a eksi sekiz a artı on iki a eksi dört çarpı iki eksi a. Zaten şurada işlem var. dört a ile on iki a'yı toplarsak on altı a, sekiz a çıkarırsak sekiz a kalır. Devamında eksi iki ile eksi dört ile ikinin çarpımı eksi sekiz, eksi dört ile eksi a'nın çarpımı artı dört a. O zaman bunların toplamı on iki a eksi sekiz yapar. on iki a eksi sekiz D seçeneği. Altıncı soruya geldik. Altıncı soru diyor ki üç a'nın karesi eksi üç a, a eksi bir. Şimdi üç a'nın karesini şöyle alalım. üç a kare eksi üç a bölü a eksi bir alalım. Burada üç a'nın karesini açtığımız zaman birazcık hani içinde ne var diye baktığımız zaman üç çarpı a çarpı a olduğunu görürsün. Burada da üç a var. Şimdi üç a ikisinde de ortak. O zaman üç a parantezini alalım. üç a parantezini aldığımızda buradan zaten üç a gidecek. Burası da e, yerinde hiçbir şey kalmadığı için bir koyacağız. O zaman üç a gittiği zaman a kaldı. Şurada da bir vardı. Eksi önünde eksi bir bölü a eksi bir. Bunlar giderse o zaman şuradaki ifade, yani birinci ifade üç a'dır. Şurada ne kaldı? Ee, eksi üç çarpı a eksi bir. Bu eksi üç içeriye dağıtıyoruz. Eksi üç a'nın çarpımı eksi üç a. Eksi üç eksi birin çarpımı artı üç. O zaman yazacağız. Eksi üç a artı üç. Artı üç a eksi üç a birbirini götürecek. Ne kaldı geriye? üç. Cevap ne olacak? üç, yani A seçeneği olacak. Altıncı sorunun cevabı A. Yedinci sorudayız. dört x y eksi üç x z artı altı x eksi iki y z ifadesinin ortak çarpan parantezinde ifade edildiğinde aşağıdakilerden hangisi elde edilir? Ortak çarpan parantezini alacaksın ve hangisi ifade edilir diye soruyor sana. Şimdi bunun birçok yöntemi vardır arkadaşlar. Eğer ki ben hocam ortak çarpan parantezini alamıyorum diyorsan şu şekilde yapabilirsin. Bakın mesela e, sonuçta e, bunun cevabı şıklardan birinde. O zaman şöyle yapabilirsin. Mesela diyelim ki üç z ile x'i çarparsın. Ne yapar? dokuz x z. dokuz x z gibi bir kavram var mı burada? Yok. Bu zaten cevap olarak kabul edilmez. B'ye geliyorsun mesela. iki y ile z'yi çarptığın zaman iki y z. iki y ile e, kalkıp iki x'i çarptığında dört x y. Z ile şunu çarptığında eksi z kare. Z kare var mı burada? Yok. Z kare olmadığı için zaten bu ifade de yok. B gitti. Bak yani şıklardan giderek de yapabilirsin bu soruyu. Muhtemelen buradaki bana en yakın şık şudur. İkisinin çarpımından dört x y, ikisinin çarpımından eksi altı X kare. Bu da eksi altı x kare geliyor yalnız artı değil. O zaman bu şık değil de şu mu olacak? Evet, sanırım bu. Evet, E şıkkı olacak muhtemelen. Neyse, şıklardan gittiğiniz zaman yapmanız mümkün ama ben şıklardan değil de e, normal çözmek istiyorum. Normal çözüm nasıl çözeceğim ona bakalım. Şimdi öncelikle her zaman yaptığım gibi ifadeyi bir de ben yazayım. dört x y. Burada x y'nin üç x z, x y'nin ikisinde de x'in ortak olduğunu gördünüz. Devam altı x kare. Burada da gördüğünüz gibi burada da x var. Eksi üç, ay üç diyormuşum, iki. iki y z var. Y, Z. Şimdi arkadaşlar içinde y barındıranlara bakalım. Y barındıran bu var. Bu var. He, ne var içinde? dört. Bunları bir tarafa alalım. dört x y eksi iki y z. İkisinde de dört ve ya dört dediğim şey zaten iki çarpı iki değil mi? Evet, dört yerine o zaman iki çarpı iki yazalım. iki çarpı iki yazalım dört yerine. Evet, ikisinde de iki y var. O zaman iki y parantezine alalım bunu. Hadi alalım. iki y parantezine aldığımızda ne gelir? iki y'ler gitsin. Buradan da iki y'ler gitsin. iki x eksi z geldi. iki x eksi z. Harika. Bunlarla işim bitti. Şimdi geldik geriye. E, eksi üç x z ve artı altı x kare. Yani şunu eksi üç x z artı altı x kare. Burada da ikisinde de dikkat etmen gereken şey şu. altı x dediğimiz şey aslında üç çarpı iki çarpı x çarpı x'tir. İkisinde de ortak olan üç x var. üç x parantezine aldığımızda ne gelecek ona bakalım. üç x parantezine aldığımızda artı üç x parantezinde üç x'e gittiğinizde burada eksi z kalır. Burada üç x'e gittiğinde iki x kalır. Yani iki x eksi z. iki x eksi z ikisinde de ortak mı? Evet. iki x eksi z parantezine alırsak ne kaldı buradan? iki y artı üç x. Evet, sanırım son hali budur. Son hali buysa bunun cevabı E seçeneği olur. Dediğim gibi iki yöntem var. Bir, şıklardan gitmek. Bu şık bir harekettir. Evet, olur. Ama ikincisi sağlama, sağlam bir harekettir. İkincisi de yani bu ifadeyi ortak çarpan parantezine almak. Ortak çarpan parantezine alırken sana bir dipnot vereyim. İçinde x'ler, hepsinde x var. Bu sana belirleyici unsur değildir. Hepsinde z var. Bu sana belirleyici unsur değildir. Ama içinde en az olanlar senin için belirleyici unsurdur. Mesela bu soru için y içinde azdı, z azdı. Y ve z parantezini aldığın zaman zaten geldi. Ama x parantezini aldığın zaman üçüncü bir ifade geldiği için kafan karışacaktı. Bunun için e, içinde ortak çarpan parantezini alırsan içinde en az çarpanı barındıran ifadeyi alman senin için referans olur. sekizinci sorudayız arkadaşlar. A B kare eksi A kare B artı üç B eksi üç A ifadesinin parantezi alınmış hali aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş.
Bir önceki sorumuzda da bahsettiğimiz gibi bizler eğer ki ortak çarpan parantezine alınca almak istersek bir ifadeyi az olanı bakmamız lazım. Az olan, az tekrarlanan, az ender olana bakmamız lazım ki yapalım. Şimdi bu konuşma esnasında ben soruyu bir daha yazdım. Soruyu bir daha yazarken içinde az olan ya da içinde kendi, kendi başına mesela A parantezini alsan hepsine bakman lazım. B parantezine baksan hepsine bakman lazım. Ama üç parantezine bakmam gerekirse sadece iki tane. İşte bu benim için belirleyici unsurdur. O zaman ben üç parantezini alırsam bu ifadeyi buradan B gelir. Buradan da eksi A gelir. He, şimdi üç parantezini aldıktan sonraki kısım bana referans veriyor zaten. Bak diyor öyle bir parantezi al ki B eksi A gelsin. Şimdi B eksi A parantezini almadan önce şurayı bir açayım. A B kare dediğim şey A çarpı B çarpı B'dir. A kare eksi B dediğim şey de A çarpı A çarpı B'dir. Ve artı üç e, parantezinde B eksi A var şu an. Şimdi benim bu böyle bir şey yakalamam lazım. B eksi A'yı yakalamam lazım. B eksi A. B eksi A'ya yakın olan ya da B eksi A barındıran şey nedir? İkisinde de eğer ben A B ortak parantezini alırsam B eksi A'nın geldiğini görürsünüz. O zaman ben bu ifadeyi A B parantezine alırım. A B parantezinde B eksi A. Buradan da artı üç tane B eksi A. B eksi A ikisinde ortak oldu mu? Evet oldu. Şimdi B eksi A parantezini alabilirim. B eksi A parantezini alırsam A B artı üç olur. B eksi A, B eksi A parantezinde A B artı üç. Şimdi bu ifade hangisinde var? B eksi A parantezinde A B artı üç. İşte bu. B şıkkı. Demek ki benim cevabım B şıkkı oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar sekizinci soru da böyleydi. sekizinci soruyla beraber bu sayfanın sonuna gelmiş olduk. Başka bir videomuzda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videolarımızı beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone değilseniz eğer kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.